Dilek Hatipoğlu Hakkari Belediye Eş Başkanımızken bir basın açıklamasını dinlediği için kayyum atandı ve sonra tutuklandı. beş yılı aşkın bir süredir cezaevinde ve maalesef basın açıklamasını dinlediği için yerel mahkeme on altı yıl hapis cezası vermişti. Şimdi öğrendik, A Y M Anayasa Mahkemesi adil yargılamadan ihlal kararı verdi ve bu kararda da Enis Berberoğlu kararını emsal de göstermiş. Fakat maalesef mahkeme beş yılı aşkın tutukluluk ve adil yargılamanın ihlal edildiğine karar verdiği halde Dilek Hatipoğlu hala serbest bırakılmadı ve hafta pazartesi günü Hakkari'de tekrar duruşması görülecek. Biz hem kayyum politikasının hem bu haksız tutuklamaların ve zulmün son bulması gerektiğini, bu konudaki mücadelemizin de devam edeceğini söylemek istiyorum. Ve Dilek Hatipoğlu'na, iki çocuk annesi aynı zamanda seçilmiş Hakkari halk Hatipoğlu'nun A Y M kararı gereğince derhal serbest bırakılması gerekiyor ve bu haksızlığa son verilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.